Şehit Eren Bülbül, hainlerce şehit edilmesinin dördüncü yıl dönümünde, "İyi ki varsın Eren" paylaşımı ile bir kez daha anıldı. Trabzon'un Maçka ilçesi kırsalında on bir Ağustos iki bin on yedide bölücü terör örgütü mensuplarınca şehit edilen on beş yaşındaki Eren Bülbül ve jandarma Astsubay Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik, şehadetlerinin dördüncü yılında anılıyor. Şehadetinden bir süre önce sosyal medya hesabından, biri de çıkıp demiyor ki Eren iyi ki varsın, paylaşımı yapan Eren, çok sayıda kişinin gönlünde yer edindi. Eren'in adı, birçok aile tarafından çocuklarına verilirken, Trabzon'un yanı sıra çeşitli illerde hizmete açılan gençlik merkezi, okul ve parklar sayesinde unutulmuyor. Hükümet ve işçi konfederasyonlarının üzerinde anlaştığı zam oranı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin tarafından açıklandı. Bugüne kadarki en yüksek zam olduğunu söyledi. Hükümet ve işçi konfederasyonları, kamu kurum ve kuruluşlarındaki yedi yüz binden fazla işçiyi ilgilendiren iki bin yirmi bir yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü üzerinde anlaşma sağladı. Kamuda taban ücreti dört bin yüz lira olurken en düşük maaşa beş yüz T L düzeltme yapıldı. Hükümet ile Türk İş ve Hak İş arasında iki bin yirmi bir yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü ile ilgili otuz bir Mayıs'ta başlayan pazarlık görüşmeleri sonuçlandı. Trabzon'un Çaykara ilçesindeki dünyaca ünlü turizm merkezi Uzungöl'de bugün öğleden sonra etkili olan şiddetli yağış sonrasında dağlardan gelen çamur ve taşlar Koşon Deresi'nde adeta su gibi aktı. Hayatlarında ilk kez çamur ve taşların su gibi aktığını gören yöre sakinleri ve turistler o anları cep telefonları ile görüntüledi. Dün saat on altı sularında başlayan ve on beş yirmi dakika etkili olan şiddetli yağış Uzungöl'ün yüksek yamaçlarından akan Koşon Deresi'ni hareketlendirdi. Derenin dağlardan getirdiği çamur ve taşlar nedeniyle Klazomat-Karestır yolu bir süreliğine kapandı. Kapanan yolda Klazomat mevkinde bulunan yerli ve yabancı turistlerin araçları bir süre bölgede mahsur kalırken, yolun Çaykara Belediyesi'nin iş makineleri tarafından açılması ile araçlar bölgeden ayrıldı. Hayatlarında ilk kez çamur ve taşların su gibi aktığını gören yöre sakinleri ve turistler o anları cep telefonları ile görüntüledi. Bugün saat on altı sularında başlayan ve on beş yirmi dakika etkili olan şiddetli yağış Uzungöl'ün yüksek yamaçlarından akan Koşon Deresi'ni hareketlendirdi. Derenin dağlardan getirdiği çamur ve taşlar nedeniyle Klazomat-Karestır yolu bir süreliğine kapandı. Kapanan yolda Klazomat mevkinde bulunan yerli ve yabancı turistlerin araçları bir süre bölgede mahsur kalırken, yolun Çaykara Belediyesi'nin iş makineleri tarafından açılması ile araçlar bölgeden ayrıldı.
Boğaziçi Üniversitesi İklim Politikaları Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Levent Kurnaz açıklamalarda bulundu. Birleşmiş Milletler'in en kapsamlı küresel ısınma raporunun ardından değerlendirmede bulunan Boğaziçi Üniversitesi İklim Politikaları Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Levent Kurnaz, küresel ısınmanın sonunda dünyadaki deniz seviyesi yaklaşık olarak yetmiş metre yükselecek. Deniz seviyesi yetmiş metre yükseldiğinde şu an bulunduğumuz mekanların çoğu sular altında kalacak dedi. İstanbul üç adaya bölünecek diyen Kurnaz, bu durum yakın bir zamanda olmayacak ama biz böyle devam edersek eninde sonunda karşımıza çıkacak. Yine dünyanın neresi buzul, neresi çöl, neresi orman olduğu tamamen değişecek. Şu an Sahra Çölü dediğimiz yer, altı derece kuzeye kayacak. Bu durumdan dolayı güneyde çöl olan bölgelerin bir kısmı orman olmaya başlayacak. Trabzon, Samsun ve İstanbul gibi Türkiye'nin kuzey bölgelerinin iklimi bu yüzyılın sonunda Antalya, Adana iklimi gibi olacak, ifadelerini kullandı. Deniz seviyesi bir metre artacak olursa İstanbul Boğazı'nda sorunlar yaşanacağını belirten Profesör Doktor Kurnaz, denize kıyısı olan yerler, evlerinin önüne duvar yapmak zorunda kalacak. Yine şu anda Türkiye'nin tarım alanlarının önemli bir kısmı da bu bağlamda zarar görecek. Deniz seviyesi bir metre yükselecek olursa, deniz yüz metre içeri girecek, şeklinde konuştu. Profesör Doktor Kurnaz, sözlerini şu şekilde tamamladı. İklim değişikliğiyle yangın, sel gibi olayların şiddeti, sıklığı ve görüldüğü alan genişletiyor. Yani on yılda bir görülen bir doğa olayı iki yılda bir görülmeye başlıyor. Ya da kuraklık altı ay süreceğine iki yıl sürüyor. Trabzon'da bir kişinin üzerinden bonzai ve esrar maddesi bulundu. Trabzon Emniyet Müdürlüğü, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, narkotik madde satışı yapan, temin eden ve kullanan şahıslara yönelik çalışmalarına devam ediyor. Alınan bilgiye göre Ortahisar ilçesinde yapılan çalışmada, M A isimli şahsın üzerinden iki parça halinde sıfır nokta yetmiş iki gram esrar maddesi, tek parça halinde toplam ağırlığı sıfır nokta kırk dokuz gram sentetik kannabinoid bonzai maddesi ile geçirildi. M A isimli şahısla ilgili adli işlem başlatıldı. Trabzon'da ana isale hattında meydana gelen arıza nedeniyle merkez mahallelerde su kesintisi yaşanıyor. Trabzon Büyükşehir Belediyesi TİSKİ Genel Müdürlüğü tarafından, bugün sabah saatlerinde Ortahisar ilçesine bağlı Yeni Mahalle Devlet Sahil Yolu Caddesi üzerinde meydana gelen ana isale hattı arızası nedeniyle otuz sekiz mahallede kırk sekiz saat sürecek bir su kesintisi olacağı duyurulmuştu. TİSKİ Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son açıklamaya göre, arızaya müdahale edilmeye başlandığı ve ekiplerin özverili çalışmaları neticesinde kırk sekiz saat sürmesi düşünülen arızanın en kısa sürede giderilip, hatta su verme işlemine bu gece on bir Ağustos iki bin yirmi bir saat yirmi üç elli dokuzdan itibaren başlanacağı duyuruldu.
Trabzon Kamyoncular ve Kamyonetçiler Esnaf Odası Başkanı Şükrü Bekar, ağır tonajlı araçların özellikle trafik ışıklarının olduğu bölgelerde asfaltta derin kanallar açtığını belirterek, trafik kazalarının yaşanmaması için ilgilileri göreve davet etti. Trabzon Kamyoncular ve Kamyonetçiler Esnaf Odası Başkanı Şükrü Bekar, şehir içinde yaptığımız gözlemlerde ağır tonajlı araçların trafik ışıklarının olduğu bölgelerde yola uyguladığı basınç nedeniyle asfaltta kanallar açıldığını tespit ettik. Daha önce yetkili makamlara bu konularda uyarı yapmıştık. Bu kanallar özellikle küçük araçların sürüş güvenliğini etkilemekte ve kazalara sebebiyet verebilmektedir. Trafik ışıklarının olduğu bölgelerde daha büyük tehlike yaratan bu kanalların karayolları ve belediye ekipleri tarafından doldurulmasını talep ediyoruz. Ayrıca bu kanalların açılmasının önüne geçilmesi için özellikle izin verilenden daha fazla yük alan ağır tonajlı araçların kontrollerinin sıklaştırılmasını istiyoruz. Bu durum hem trafik kazalarının hem de meslektaşlarımız arasında haksız rekabetin önüne geçecektir dedi. Şükrü Bekar, trafik kazalarının en aza indirilmesi için herkesin elinden gelen gayreti göstermesi gerektiğini de vurguladı. Diyarbakır'da iki esnaf kolları sıvadı, yeni evlenecek olan çiftlerin aşılanması için kampanya başlattı. İki doz aşısını olan çiftler gelinlikte beş yüz T L indirim kazanırken, kınalık ve kuaförü ise bedavaya yapılıyor. Gaziantep'ten Trabzon'a gezi için gelen bir kişi Çaykara ilçesi Yedigöller bölgesinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Alınan bilgiye göre, bir tur şirketi ile Gaziantep'ten Trabzon'a gezmeye gelen altmış sekiz yaşındaki Hasan Hüseyin Polat Çaykara ilçesindeki dünyaca ünlü turizm merkezi Uzungöl'ü gördükten sonra Demirkapı mahallesinin yukarısında yer alan Yedigöller bölgesine geçti. Polat, buradaki Aygır Gölü'nde lavabo ihtiyacını karşılamak için gittiği tuvaletten çıkarken bir anda fenalaşarak yere yığıldı. Yere yığıldığını gören tur arkadaşları, tur rehberleri ve acente şoförleri Polat'a yardımcı olmaya çalıştı. Bu esnada turda bulunanlardan bir hemşire hastaya kalp masajı yaparak acil müdahalede bulundu. Olay yerine Uzungöl'den ambulans istenirken, Uzungöl'de ambulans olmaması üzerine acenta yetkilileri, Çaykara ilçesinden ambulans istedi. Çaykara M. İlhan Durgun Devlet Hastanesi ambulansının ise hasta almaya gitmesi sebebiyle sağlık ekipleri tarafından zorunlu olarak Sürmene Devlet Hastanesi'nden ambulans gönderildi. Ambulans Aygır Gölü'ne çıktığında Hasan Hüseyin Polat'ın hayatını kaybettiği tespit edildi. Hasan Hüseyin Polat'ın cenazesi Çaykara Mehmet İlhan Durgun Devlet Hastanesi morguna kaldırılmak üzere Çaykara ilçesine getirilirken, buradan cenazesinin memleketine gönderileceği bildirildi. Öte yandan bölgede bulunan turistler ve turizmciler yaşanan bu duruma tepki göstererek her gün binlerce turistin ziyaret ettiği Uzungöl'de tam teşekküllü bir ambulans olmamasına tepki gösterdiler.
Rize'de son günlerde yeni tip koronavirüs kovid on dokuz vaka sayılarının artması nedeniyle on iki Ağustos'tan itibaren acil durumlar haricinde hastanelerde randevusuz hastaya bakılmayacağı bildirildi. İl Sağlık Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada, ilde artan vaka sayısı nedeniyle hastanelerdeki normal servis yatakları ve yoğun bakım alanlarının kapasitelerinin zorlandığı belirtildi. İnsanların zorda kalmadıkça bu ortamda hastaneye gitmeyi tercih etmediği vurgulanan açıklamada, gelinen son noktada ise hastanelerde ciddi kalabalık oluştuğu aktarıldı.